Gençler merhaba. En son dersimizde solunum sistemine başlangıç yapmıştık. Ve solunum sistemini anlatırken önce hücresel solunum ne demek onu tanımladık. Hücresel solunum bütün canlılar için ortak olan bir özellik ve amaç enerji üretmek hücresel solunumda. Oksijen kullanılır, karbondioksit açığa çıkar ve işte oluşan bu oksijen, kullanılan bu oksijenin ve oluşan karbondioksitin atmosferden uzaklaştırılmasını, atmosfere verilmesini sağlayacak olan sistem solunum sistemidir. Solunum sisteminde bu gazların alınmasını ve dokularda gaz değişimini sağlayan iki tip solunum vardır. Birincisi dış solunum. Bunu da tanımlamıştık hatırlarsanız. Dış solunum atmosfer, akciğer ve kan kılcalları arasında gerçekleşen solunumdur. İç solunum ise dokular ve kan arasında gerçekleşen solunumda iç solunum olarak gerçekleşir, tanımlanır. Burada oksijen dış solunumda kılcal damarlara geçip kılcal damarlardaki karbondioksit de vücut dışına atılırken iç solunumda bu olayın tam tersi bir değişim gerçekleşir. Kandaki oksijen dokulara iç solunumda, dokulardaki karbondioksit de kılcal damarlara geçer. Burada her zaman oksijenin ve karbondioksitin geçişi difüzyonla gerçekleşir. Biliyorsunuz solunum gazlarının geçişi her zaman difüzyonla olur. Bugün bahsedeceğimiz konu solunum organlarıdır. Solunum sisteminde yer alan solunum organlarıdır. Solunum organlarını geçmiş yıllardan da tanıyorsunuz. Burada özellikle oksijenin izlediği yol veya karbondioksitin izlediği yol şeklinde sorularda bu organlardan oksijenin ve karbondioksitin geçiş sırasını iyi bilmeniz lazım. Burunla veya ağızla alınan hava yutak, gırtlak, soluk borusunu geçerek bronş, bronşçuk ve alveollerle akciğerlere ulaşır. Alveollerden yine biraz önce bahsettiğimiz gibi gaz değişimleri gerçekleşir ve kılcal damarlara oksijenin geçişi sağlanır. Burun havanın temizlenmesini kıllar sayesinde havanın temizlenmesini, yine kılcal damarlar sayesinde ısıtılmasını, yine mukus sayesinde de nemlendirilmesini sağlayan bir organdır. Yutak daha önce sindirim sistemini anlatırken de söylemiştik. Sindirim ve solunum sisteminin ortak yoludur yutak. Ağız boşluğunun son kısmında yer alır. Aynı zamanda yutağa orta kulaktan östaki borusu da açılır.
Bundan sonraki yapımız gırtlak. Burada şekil üzerinde gösterelim. Gırtlakta iki tane yapıdan bahsedeceğiz. Bir tanesi epiglotis dediğimiz yapı. Yine bu yapıdan da yemek borusunu anlatırken bahsetmiştik. Yutkunma sırasında besinlerin soluk borusuna kaçmasını engelleyen kıkırdak yapıda bir yapıdır epiglottis dediğimiz yapı. Yutkunma sırasında kapanıp soluk borusuna yabancı cisimlerin kaçmasını engeller. Artı gırtlakta ses telleri bulunur. Gırtlak duvarının iki kısmında bulunan, iki duvarında bulunan bu yapı soluk verme sırasında sesin oluşmasını sağlar. Kıkırdak dokudan ve bağ dokudan iç yüzeyde epitelle kaplı olan bir yapıdır. Gırtlak dediğimiz yapı. Devam edelim. Bundan sonraki yapı soluk borusu. Soluk borusunun yapısına baktığımızda aslında yemek borusuyla benzerlik gösterir. Yine daha önce yemek borusunda da bahsettiğimiz gibi dışta bağ dokudan oluşan bir yapı, bağ dokudan oluşan bir yapı. Yine sindirim kanalındaki diğer organlarda gördüğümüz kas doku ve yine epitel doku ya rastlanır soluk borusunda. Yalnız burada tabii bir takım farklılıklar vardır. Bu yapının yemek borusundan farklı olan bir takım yapıları vardır. Bunlardan birisi kıkırdak halkalardır. Soluk borusunda bulunan bu kıkırdak halkalar şöyle bir görüntünün oluşmasını sağlar soluk borusunda. Aynı zamanda soluk alma ve verme sırasında soluk borusunun kapanmasını engeller. Aynı yapı bronşlarda da bakın sağ ve sol akciğere geçen bronşlarda da yine bu kıkırdak halkalara rastlanır. Epitel dokuda bir farklılık vardır. Soluk borusundaki epitel dokuda iki tip hücre bulunur. Bunlardan bir tanesi goblet hücreleri dediğimiz hücrelerdir. Goblet hücreleri mukus üretir ve soluk borusunun iç yüzeyinde ince bir tabaka oluşturarak havanın burada nemlenerek ilerlemesini sağlar. Artı soluk borusunun iç yüzeyinin tamamını kaplayan silli epitel hücreleri bulunur. Silli epitel hücreleri de tek yönlü sil hareketi yaparak soluk borusuna kaçmış olan yabancı maddelerin yutağa doğru ulaştırılmasını sağlar. Bundan sonraki bölüm dediğimiz gibi bronşlar şeklinde akciğerlere giriş yapar. Bronşların yapısı da yine kıkırdak halka bulunur ama onların uç kısımlarında bulunan bronşçuklarda kıkırdak halka yoktur. Akciğerlere baktığımız zaman akciğerlerin alveol dediğimiz yapılar bronşçukların uç kısımlarında yer alır. Alveollerin amacı sadece memelilere özgü olan bir yapıdır alveol. Memelilerde bulunur. Ve alveollerin amacı yüzey alanını genişletmektir. Alveollerin yüzeyi incedir ve nemli bir yüzeyden oluşur. Aynı zamanda zengin kılcal damar ağıyla da etrafı donatılmıştır. Zaten bu bahsettiğim, altını çizdiğim özellikler diğer bütün canlılarda yer alan solunum organlarının da ortak özelliğidir. Yani yüzeylerinin geniş olması, ince bir yüzeye, nemli bir yüzeye sahip olmak ve zengin kılcal damarlarla donatılmış olması diğer solunum organlarının da ortak özellikleri arasında sayılır. Aynı zamanda alveollerin oluşturduğu epitel hücreleri lipoprotein salgılar ve surfaktan ismini alır bu madde. Bu alveollerin iç yüzeyini ince bir tabaka halinde örter. Bunun amacı ise su kaybını engellemek, aynı zamanda alveollere esneklik kazandırmaktır. Aynı zamanda akciğerlerin üzerinde pleura dediğimiz, akciğerlerin üzerinde pleura dediğimiz bir akciğer zarı bulunur. Pleura da yine çok önemli bir zardır. Pleura çift katlıdır ve içinde pleura sıvısı bulunur. Kaburga hareketleri sırasında akciğerlerin bu hareketlerden zarar görmesini engeller ve soluk alışverişini kolaylaştırıcı bir özelliği vardır pleuranın. Bakın iskelet ve kas sistemini anlatırken akciğerlerin ve kalbin göğüs kafesindeki kaburga kemikleriyle, göğüs kafesini oluşturan kaburga kemikleriyle korunduğunu söylemiştik. Burada görüyorsunuz kaburga kemiklerini. Bu kaburga kemikleri arasında bulunan kaslar ve yine şurada gördüğünüz diyafram kası soluk alıp verme sırasında etkili olan kaslardır. Onları da soluk alıp vermeyi anlatırken yine onlardan da bahsedeceğiz. Alveollerin yapısı bakın burada görüyorsunuz. Alveoller üzüm salkımı şeklinde ince epitel hücrelerden oluşmuş yapılar. Oksijen ve karbondioksit değişiminin nasıl olduğunu, oksijen yoğunluğunun fazla olduğu bölgeden az olduğu bölgeye doğru difüzyonla nasıl hareket ettiğini zaten iç ve dış solunumu anlatırken orada detaylı bir şekilde vermiştik. Şimdi gelelim önemli yine Sorularda karşımıza sık çıkacak olan bölüme. Yapısını anlattık, hangi organların görev aldığından bahsettik. Şimdi soluk alma ve verme nasıl gerçekleşiyor? Bu mekanizmalar nasıl oluyor? Biraz da ondan bahsedelim. Önce soluk alma ile başlayalım. Şimdi soluk almanın gerçekleşebilmesi için öncelikle dış basıncın, yani atmosfer basıncının akciğer basıncından daha büyük olması gerekir ki gaz basıncının. Bu sayede atmosferden akciğerlere doğru gaz hareket edebilsin. Gazın akışı bu tarafa doğru gerçekleşsin. Bunun sağlanabilmesi için de akciğerlerdeki ve göğüs boşluğundaki basıncın düşmesi lazım. Bunu sağlayabilmenin en kolay yöntemi göğüs boşluğundaki, yani akciğerlerdeki hacmin yükselmesini sağlamaktır. Yani yapacağımız şey bizim burada akciğerlerdeki hacmi arttırarak akciğerlerdeki iç basıncı düşürmek ve bu sayede soluk alma olayının gerçekleşmesini sağlamaktır. Bu olayın gerçekleşebilmesi için, yani hacmin artabilmesi için hacim artışına yardımcı olan iki tane yapı vardır. Bunlardan bir tanesi diyafram kasıdır. Bir diğeri de kaburgalar arası kaslardır. Diyafram kası kasılır. Normalde bakın şurada kubbe şeklinde olan diyafram kası kasıldığı zaman düzleşir ve düzleşmesi sonucunda aşağıya doğru iner. Aşağıya doğru inmesi bu bölgedeki hacmin artmasına neden olur. Göğüs boşluğunun hacminin artmasına neden olur. Diyafram kası kasılır. O zaman şöyle diyebiliriz ve düzleşir, aşağıya doğru iner. Kaburgalar arası kaslar ise, kaburgalar arası kaslar bakın şurada kasıldığı zaman kaburgaların uçlarının yukarıya doğru yükselmesini sağlar. Yukarıya doğru yükselmesi de yine göğüs boşluğunun büyümesini sağlar. Kaburga kasları kasılır. O zaman ne diyeceğiz? Kaburga uçları yukarı kalkar. Bunun sonucunda göğüs boşluğu öne ve yukarıya doğru hareket eder. Göğüs boşluğu genişler, akciğerler genişler. Bunun neticesinde hava basıncı düşer ve atmosferdeki hava akciğerlere dolar diyeceğiz. Soluk alma sırasında gerçekleşen olaylar bunlar. Gelelim soluk verme sırasında olan olaylara. Soluk verme sırasında da bu olayların tam tersi gerçekleşir. Yani soluk vermenin gerçekleşebilmesi için akciğerlerdeki hacmin Hacmin azaltılması gerekir. Hacmin azaltılabilmesi için yani asıl buradaki amaç tabii ki basıncın artmasını sağlamaktır. Basıncı arttırabilmek için akciğerlerdeki basıncı akciğer hacmini düşürmek gerekir. Bunun için biraz önce söylediğimiz yine iki kas burada da görev yapar. Bunlardan bir tanesi diyafram kasıdır. Biraz önce bahsettik. Diyafram kası kasılınca düzleşiyordu. Bu defa tam tersi olur. Soluk verme sırasında diyafram kası gevşer. Gevşemesi sonucunda diyafram kası kubbeleşir. Kubbeleşmesi de hacmin azalmasına neden olur. Kaburga arası kaslar aynı şekilde gevşer. Kaburga arası kaslar gevşeyince kaburgaların uçları aşağıya doğru iner. Kaburga uçlarının aşağıya doğru inmesi de göğüs boşluğundaki hacmin düşmesine neden olur. O zaman şöyle yazalım. Kaburga kasları gevşer, kaburga uçları aşağı iner, diğeri de yukarı kalkar demiştik. Aşağı iner. Böyle bir durumda göğüs boşluğu geriye ve aşağıya doğru hareket eder. Bunun sonucunda göğüs boşluğu daralır, akciğerler daralır, hava basıncı artar akciğerlerdeki ve akciğerdeki hava dış ortama verilir. Soluk verme sırasında gerçekleşen olaylar bunlardır. Ama soluk verme sadece göğüs boşluğunun hacminin azalmasıyla olmaz. Aynı zamanda akciğerlerde geri yaylanma basıncı dediğimiz bir basınç da bunda etkili olur. Akciğerin yapısındaki elastik lifler ve pleura sıvısının neden olduğu yüzey gerilimi sayesinde oluşan bir yaylanma basıncıdır. Bu yüzden soluk almada enerji harcanırken, yani aktif bir olayken soluk alma, soluk vermede enerjiye ihtiyaç duyulmaz. Dolayısıyla soluk vermeyi daha pasif bir olay olarak tanımlayabiliriz. Burada bir etkinlik vardı. İsterseniz son olarak ona da bakalım. İlk bölümü bu sayede soluk alıp vermedeki ya da solunum sistemindeki ilk bölümü bu sayede tamamlamış olalım. Soluk borusunda mukus salgılayan hücrelere ne demiştik? Goblet hücreleri dediğimiz hücreler, mukus salgılayan hücreler, goblet hücreleri. Bunlar nemlendirmesini sağlıyordu oradaki ortamın. Yemeklerin soluk borusuna geçmesi epiglottis dediğimiz bir yapı vardı. Epiglottis sayesinde buraya geçmesi önleniyordu. Organik besin maddelerinden enerji üretilmesine hücresel solunum deniyordu. Hücresel solunum.
Kan ile vücut hücreleri arasındaki gaz alışverişine iç solunum, dış çevre ile solunum yüzeyleri arasındaki gaz alışverişine dış solunum denir. Hocam neden soru işaretini açmıyorsunuz diyorsunuzdur şimdi. Böyle yazmayı tercih ettim. Solunum gazlarının kana geçtiği akciğer yapısına ise alveol denir.